Geldiniz. Herkese teşekkür ederim. yüz iki kişi olduk. Hani yardım edenler için teşekkür ederim. sekiz ay önce başladık. Bir sürü video çektik. Balıkçıyı trolledim. Gülmeme çalış. Para kazanma. Gülmeme challenge. Impostor olma hilesi. Hile yapmıştık. Impostor ol. Satranç oynuyordum o zamanlar. Otostopta şehirleri gezdik. Çok sağlam satranç oyuncular vardı. Hmm. Ve otostop videosu geliyor demişim. Dur lan. Lan oğlum.
Hoş geldiniz. Bu videoda bakalım birazdan baş.
Lan oğlum. Yanlışlıkla tıkladım. Neyse kapatalım. Atmamışım. He, Adana'ya gittik. Otostopla. Geçelim satrançları. Bitcoin aldığım zaman. Polis haftası. Don Quixote. Çağlar boyu savaş. Burada delirmiştim lan. Adam bana sen niçin Türk bayraklısın demişti. İpneye bak. <laughs> Burada da delirdim. Bir vuruşta öldürdü. Bölge kapmaca. Don Quixote devamı. Böyle böyle devam ediyor. Bir sürü var. Sedat Peker.
Şu videoyu çok merak ettim ya. Neyse geç. Hmm. Elmas olmuştuk. Sonra ban yedik. <laughs> Şunu açacağım ya. <laughs> Adam iyi ya. Dur. Nerede kalmıştık? Geç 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 geç. Buralarda geç. Don Quixote'u da geç. Geç. He, buradan devam edelim. Adana'ya gittik. Antep'e gittik. Otostopla. Buralarda geçelim. Sedat Peker'de geçtik. Dün yattık ya. Dün yürümedik. Otostopta Altınözü'ne gittik. En çok izlenen video. Sevişen köpekler. Şu köpekler çok tatlıydı. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Hmm, bu da çok tatlı. İkinci en çok izlenen. Kafalar tepki. Ve burada bitiyor. Bugünün videosu da bu olsun. Herkese tekrardan çok teşekkür ederim.